Evet arkadaşlar merhabalar, iyi pazarlar. Evet dert ortakları, arkadaşlar hepimiz burada toplandık. Hepinize merhaba, sevgi ve saygılarımı sunuyorum öncelikle. Biraz moralim bozuk, biraz üzüntülüyüm. Değişik nedenlerden ötürü, özel durumlardan ötürü ancak bu yayını yapmaya, bu videoyu yapmaya karar verdim. Altının durumu ne olacak? Altınla ilgili beklentilerim ne, öngörülerim ne? Asla yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Biraz da dolara, gümüşe bakmaya çalışacağız. Güvenli liman olan altın, güvenli liman olma vasfını acaba yitirdi mi diye insan düşünüyor. Şimdi altını etkileyen birkaç faktör var. Onları sizler de biliyorsunuz üzerinde. Bir defa arkadaşlar bana göre etkileyen en büyük faktörlerden bir tanesi bu kadar olan kaosa, karışıklığa, şuna buna rağmen ee, yine de birincisi bu Bitcoin denen e, aracın, kripto paraların artık e, bu yüzyılda, yani bu aylarda parlaması ve gelecek yılda da buna ışık yakması. Yatırımcılar artık kar etmek için orayı tercih ediyorlar. Altını e, biraz kenarda tutuyorlar diye düşünüyorum. Bütün yatırımcılar için bu söz konusu. Küçükler de başladı. Tanımayanlar da tanımaya başladı. Ve mantıken de aslında e, ekonomi ve para birimleri dijitalleşmeye doğru gittiği bu zamanda geleceğin para birimi gerçekten dijital para olabilir diye insan düşünüyor. Çünkü artık her şeyi kartla geçerek para, fiziki paraya elimizi dokundurmadan e, alıyoruz, satın alıyoruz. Kahvede oturuyoruz, bir kart göstererek market alışverişimizi veya oturacağımız bir kafedeki kahvemizin parasını ödeyebiliyoruz. Dijitalleşiyor yani. Yakında ülkelerde bana göre bir beş yıla kadar bu geçiş sağlanacak. Artık fiziki parayı ortadan kaldırmak istenebilir. Gidişat oraya doğru gözüküyor. Yani kripto paraların etkilemesi yüzünden oluyor altın. İkincisi arkadaşlar faiz artırımı bana göre e, alt doları etkilediği gibi altını da etkiledi. Yani faize koysam daha fazla para kazanırım en azından kısa dönemde, orta dönemde diye düşünen birçok yatırımcı var. Bireysel olarak da var. Bu kurumsal bazda da var. Faiz tabii ki dövizi etkilediği gibi altını da etkiliyor. Bir üçüncüsü ve önemli bir şey, altın talebi ne kadar? Altın arzı ne kadar? İnsanlar ne kadar altına talep ediyor? Bir şey ne kadar çok talep görürse o kadar çok altın fiyatları artar biliyorsunuz. Teşvikleri en son söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi taleplerde şöyle düşünmek lazım. Yani bugün herkes canının derdine düşmüş. Düğünler yapılamıyor. İnsanlar kendilerini süslemek istemiyorlar. Özellikle bakın Çin ve Hindistan altına en çok talep eden, altını en çok seven, ziynet eşyası olarak kullanan insanlar. Araplar da öyle ve Türkler de öyle aslında. Ama kim aklına altın alayım, üstüme başıma takayım, E, veyahut da işte süsüm olsun, hem yatırım olsun, hem de kendimi göster <laughs> göstereyim, takıp takıp çıkayım, günlere gideyim, düğünlere gideyim diye veya düğün, düğün sezonları yok bir defa. Hindistan'da ve Hindistan'da düğün sezonlarının olup olmayacağı tartışılıyor bugün. Yani güvenli liman olan altın, evet tamam, buna bir diyeceğim bir şey yok. Ancak insanlar rahatladıktan sonra altına talep de bir miktar artabilir ve daha çok artabilir. Onun için ben bu aşının artık gelip bir an önce işe yaramasını, her şeyin normalleşmesini bekliyorum. Yani siz kendinize sorun, gidip altın alıyor musunuz? Yani bir zinet, bir takınız, bir düğün, bir nişan veyahut da kendi üzerinize veya hanımınıza veyahut da arkadaşınıza altın alıyor musunuz? Kuyumcular açık mı? Kuyumculara ne kadar insan gidiyor? Yani altına talep ne kadar? Bu manada da düşünmek lazım. Yani altına olan talep de bir miktar az. E, onun için de biraz her şeyin normalleşmesi lazım. Artı bir de teşvikler. Teşvikleri de konuşmak lazım. Bu teşvikler işte Biden açıklama yaptı. Geçen videoda e, izah etmiştim. üç dört trilyon kadar bir teşvik sunacağını söyledi. Bakalım Ocak ayı nelere gebe olacak? Ocak ayının artık sonlarına doğru ben bir altında kıpırdama bekliyorum. Ons altın için söylüyorum. Bu gram altına elbet yansıyacaktır. E, doların tabii ki e, ne olacağı gram altını etkileyeceğinden e, şey yapamıyoruz. Tam öngöremiyoruz. Dolar da artsa çünkü gram altına yarayacak ama bu da faiz e, şimdi artılacak, artılmayacak e, birçok görüş var. Yurt dışındaki e, durumlara göre e, firmalara, yatırım firmaları beklemiyorlar. Ya demek ki çok fazla bir faiz artırımı olmayabilir. Olmazsa dolar bir miktar daha yukarı doğru gidebilir diye düşünüyorum. Dolarizasyon da ne olduğu önemli. Bir de en artısı arkadaşlar doların düşmesinde veya çıkmasında şu an Londra merkezli lobilerin, faiz lobilerinin getirdikleri parayı tekrar çekip gitmelerine bağlı her şey. O zaman dolar tekrar yükselebilir. Çünkü dolar açlığı Türkiye'de her zaman var. Merkez Bankası'nın kasasının da döviz ihtiyacı var. İşletmelerin de döviz ihtiyacı var. Bankaların da var. İnsanlar da alışıyor, alıyor. Yani her an her şey olabilir orada diye düşünüyorum. Gold Price sitesinde görüyorsunuz neredeyse bin dokuz yüz lira, bin dokuz yüz beşlerin üzerine çıkan, bin dokuz yüzlerin üzerine zorlayan bin dokuz yüz yirmi otuza kadar gitmişti galiba geçen hafta. Tekrar bir düzeltme yaptı. bin sekiz yüz kırk yedi dolarlara kadar geldi. Şimdi burada baktığımız zaman bir aylık şu periyotta Ichimoku bulutuna göre yine alışın içerisinde olduğu görülüyor. Şu koca mumdan sonra şu aylık her biri bir ayı temsil ediyor. Bir çıkış üzerinde, bulutların üzerinde olduğu gözüküyor. Şöyle beş günlük baktığımız zaman Ichimoku bulutunun neresinde olduğu, değişik yerlerden göstermek istiyorum. Ichimoku bulutunun üstünde olduğu gözüküyor beş günlükte. İşte bu bin sekiz yüz elli seviyesi önemliydi, önemli bir desteğiydi. Oraları kırmış veya kıracakmış gibi gözüküyor. Bakın buralar da önemli seviyeler. bin sekiz yüz kırk altılar, bin sekiz yüz kırk beşler bunun altına indiği zaman yeni bir seyir başlayabilir. bin sekiz yüz kırk altının altına inmemesi gerekiyor. Burası önemli bir desteği olmuş oluyor.
Ondan sonra gideceği en önemli destek şu Ichimoku'nun alt bulutu olacaktır. O da bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz kırklar olacaktır. Oradan sonra da daha aşağı artık gidişler beklenebilir. Ama ben bir düzeltme yapıp buradan bin sekiz yüz elli dolarlardan tepki olarak yukarı çıkış açıkçası bekliyorum. Yeter altının bu kadar süründüğü diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu da üç aylık mı? üç aylık periyotta düşüşte olduğu gözüküyor. üç aylıkta. Her bir şeye göre değişik. Yani bu seviyeler önemli. Bu seviyenin bin sekiz yüz kırkların özellikle altına gitmemesi gerekiyor artık. Çünkü daha da aşağı doğru bir düşüş sergilenebilir. Bir de aşağıda başka bir grafik var. Şunu göstermek istiyorum. Bütün bu Gold Price sitesinde bulabilirsiniz. Altının, gümüşün yıllara göre seviyesi, bir yıl isterseniz bir yıl, işte dolar bazında derseniz dolar bazında, on beş yıl derseniz yirmi yıl derseniz öyle. Şu an yıllık altının seyrini görüyorsunuz. Ons altının seyrini. Ee, işte ay ay görüyorsunuz. En son bu bin sekiz yüz kırk dokuz dolarlara kadar gelmiş. Buradan sonra inebileceği yer işte şu nokta olabilir belki bin sekiz yüz yirmi yedi dolar seviyeleri. Ondan sonra şu bölge önem arz edecek. Bu da çok aşağılarda bir bölge. Buralara gelmesini tabii ki beklemiyoruz. bin yedi yüz yetmiş yedi ama neden olmasın? Piyasalarda her an her şey olabilir. Bakın on yıllık seyrine bakalım. on yıllık seyirde bir çanak yapmış. iki bin on ikilerde neredeymiş? iki bin on ikilerde işte bakın bin yedi yüz yetmiş sekiz dolar. Daha sekiz yıl önce de aynı seviyeleri görmüş. iki bin yirmi birde bir iki bin doların üstüne atacak gibi bin dokuz yüz altmış hatta. Sonra bir miktar geriye çekilmiş olarak gözüküyor. Gümüşü de bu şekilde takip edebilirsiniz. Gold Price sitesi fena bir site değil. Altınla ilgili böyle veya gümüşle ilgili gelişimleri takip edebilirsiniz. Yani Bitcoin'i söylemeden geçmek pek doğru olmaz. Bitcoin şu an bir düzeltme yapıyor. otuz altı bin lira falan indi ama kırk bir, kırk bir bini zorladı. elli bine gidecek mi diye dendi. otuz altı bin liraya kadar gitti. Şu an onun grafiğini açmayacağım. Oradan daha da aşağı gelir mi? Bana göre bir miktar daha aşağı inebilir oradan. Çünkü düzeltme yapıyor. İşte bu büyük köpek balıkları, köpek balıkları, büyük köpek balıkları artık semirdi. Semirdikleri için artık karlarını oradan tokatlaya tokatlaya çıkıyor. Oradan insanları soktular. Çünkü biz de size videolarda diyorduk ya girmek mi lazım artık? Uçacak bu elli bine, yüz bine. Ama herkesin girin alın dediği yerde bir, bir miktar uzak durmak lazım gerektiğini her videoda söylüyorum. Açıkçası ben yatırım tavsiyesi olmadan artık bu saatten sonra ben de kripto paraları azar azar almayı planlıyorum. Kendim yatırım tavsiyesi değil. Çünkü dört yıla beş yıla kadar bunların arkadaşlar çok çok farklı yerlere geleceğini ve bunlarla alışveriş yapabileceğimizi düşünüyorum. Devletler, hükümetler, bizim hükümetimiz de başlattı. Kendi kripto parasını çıkarmaya başlayacaktır. Yani bütün ülkeler dijital paraya doğru geçişe gidiyor. Bunu görmek lazım. Bunu işte biz mesela e, Eylül ayında göremedik. Bir arkadaşım bana uyardığı halde o, o anda, yani Eylül ayında Bitcoin, bir Bitcoin yetmiş yedi bin lira yapıyordu. Şu an bir Bitcoin iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin lira. Yani beş ayda iki yüz bin lira para kazandırdı, yetmiş bin lira. Düşünün bir beş yüz bin lira koyduğunuz. Müthiş bir tren kaçtı, müthiş bir tren kaçtı. Yani inanılmaz yani, altında falan böyle gıdım gıdım beklerken millet atı alan Üsküdar'a götürdü, topukladı gitti, arkasından bakıyoruz. Ha şimdi de insan düşünüyor, acaba aynı şeyi tekrar eder mi? Şu an otuz altı bin lira kadar düşmüş Bitcoin. Yarın bir gün elli, altmış bin, yetmiş bin, seksen bin seviyesine, yüz bin dolar seviyesine çıkar mı diye düşünüyor. Bir risk ama yani bilemiyorum. Yatırım tavsiyesi değil. İşte altına bir de buradan bakıyoruz. Burada önemli bir desteği var. bin sekiz yüz elli desteği. Tam gelip oraya gelmiş, dokunmuş. Bakın yükseliş trendini artık bir günlükte yükseliş trendinin altına inmiş. Bu iniş devam edebilir. Göstergeler de bunu destekliyor. Bu bir miktar daha aşağı gidebilir diye düşünüyorum. Eğer buradan bir destek alıp düzeltme yapmazsa burası bin sekiz yüz elli desteği tam da oralarda, hatta bir miktar da aşağısına gitti, gidecek. Bakayım buradan bir toparlama yapacak mı? Hafta içi göreceğiz. Ben Biden'ın koltuğa oturduktan sonra bir miktar altının iyiye gideceğini tahmin ediyorum. Altın yeteri kadar süründü, süründürüldü. Bana göre en güvenli iki yatırım aracı ne diye sorarsanız şu an veya yapılacak, yapılması gereken, yani dolar molar maalesef şeyi miladını kaybetti veya kağıt paralar miladını kaybetti diye düşünüyorum. İleriye dönük, yani beş yıla bakarak bir şey çizersen, yatırım tavsiyesi olmadan bana sorsalar beş yıl içerisinde sen ne alırsın koyarsın, dört yıl, beş yıl, üç yıl neyse bekleyeceğim dersen, inanın ben e, çok samimi söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil, sizler ne biliyorsanız tabii onu yapmanız lazım. Kimisi de tarla, tapan, toprak alır. Bana göre yine altın, altın ve yine kripto paralar, Bitcoin'e. Ha var mı kripto paran? Yok. Eski kafayım ben. E, inceliyorum, bakıyorum ama almıyorum, alamıyorum, güvenemiyorum ama aynı sizler gibi bir bakacağız bir ara. Bu arada reklam. Eğer kripto para <laughs> almayı düşünüyorsanız aşağıda Bitlo'nun referansı var. Oradan alırsanız her bir yaptığınız işlemden ben çok cüzi bir para kazanacağım. Ne kadar biliyor musunuz? Bugün bugüne kadar mesela o da yani şey komik rakamlar. Bazen kızıyorsunuz ya niye bunları reklam referans veriyorsun? Emin olun çok cüzi paralar. Şu an benim mesela referansımdan aşağıda Bitlo referansından kırk kırk iki kişi kayıt olmuş. Ne kadar para kazanmışım biliyor musunuz bugüne? Onlar da beş on işlem yapmış. sıfır otuz kuruş. üç aydır Bitlo referansı koyuyor. otuz kuruş. Ya onun için çok fazla kızmayın. Yani eğer talep eden isteyen varsa oradan işlem yapabilirler. Yarın bir gün başka referanslar da paylaşabilirim yani. Bunda bir sıkıntı, ayıp değil yani. Herkes yapıyor bunu.
Ee, arkadaşlar böyle altın. Altın yatırımcısıyız ama altının düştüğü durum bu. Ne demiştik bu? Demir attım yalnızlığa diye ses, şeyin minik şey Ebru Gündeş'in şarkısına benzetmiştik bunu. Altına, ons altına dönüp dönüp bakmamızın sebebi işte bu gram altına yansıması. Ben ons altın almadım. Ons altın yatırımcısı değilim. Arkadaşlar bunları biliyorsunuz. Daha çok bu zamanımızı altına ayırdık. Altın bakın boynu bükük kuğu gibi, bizim gram altın boynu bükük bir kuğu gibi aşağı doğru süzülüyor. Ee, yapacağı yukarı tarafa yapacağı tepkimeleri yapmıyor bu. Yani demek istediğim şey, altına olan talepteki bir miktar bu düşüşlerin sebebinin bir tanesi de arzın az oluşu. Arzın az oluşu. Bir şeyi ne kadar az istersen, talep edersen değeri e, o kadar az olur. Ne kadar çok talep edersen o kadar değeri çok olur. Yani şu an insanlar sadece panikten tamam güvenli yatırım amacı falan filan diyoruz ama arkadaşlar bırakın açılsın piyasalar, düğün olsun, millet altınlarını alsın, taka taka mücevheratını gezsin, gösteriş yapsın. Yani rahatlasın. Yani şu an mesela siz şu an kendinizi düşünün. Bunu sadece bu videoyu altına ayırdık. Tamam, doları falan konuşmuyoruz. Düşünün şu an hastalık var, sayırlık var, dışarı adım atamıyorsunuz. Düşünün, hiç tarla marla almayı düşünüyor musunuz? Toprak. Yok. Araba almayı, ev almayı düşünüyor musunuz? Yok. Altın, mücevherat almayı düşünüyor musunuz? Bir düğün, nişan bir şey var mı? Veya kendi keyfinize, kendi lüksünüze, üstünüze, başınıza, hanımınıza bir şey almayı düşünüyor musunuz? Yok. Çünkü geçim derdi var. Çünkü sadece sağlık problemleri var. Çünkü bunalım var, depresyon var. Evden çıkamıyorsunuz ki bir yere adım atıp da kuyumcuların önünden geçip de birkaç bir şey alasınız yani. Yani güvenli yatırım aracı derken bunları da göz, göz ardı etmeyin. Bırakın piyasalar açılsın, hastalıklar iyileşsin. Emin olun bu altın daha da çok yükselecektir. Yani kaos, kargaşa tamam da bir de bu tarafı var. Mesela Çin, Hindistan. Hindistan'da düğün olmuyor. Hindistan nüfusu kaç milyar? Çin öyle. En çok takıya talep eden ülke Araplar. E, Türkler de öyle. Dışarı çıkıp altın alacak vaziyet mi var? E, bayanlar dışarı mı çıkabiliyor? Düğün, nişanlar yok. Sezon yok yani, anladınız mı? Hani hep derler yazın altın fiyatları artar. Niye? Yazın çünkü düğün sezonları. Düğün sezonları vardır. Herkes altına hücum eder. E altına hücum ettiğin zaman da fiyatlar otomatikmen gram altın şu bu artar. E şimdi böyle bir pozisyonlar yok yani. Şu an varsa yoksa millet gidip kriptoyu alıyor. E, Bitcoin alıyor. Bilmiyorum, inşallah bu büyük balinalar onları da zarar ettirmemişlerdir. Şimdi kırk binden kırk bin dolardan Bitcoin alanlar oldu. Şimdi e, haftaya otuz altı binden otuz bine yirmi bine kadar çekilir mi? yirmi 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 beş bine çekilirse vallahi almayı düşünüyorum ben kendim yani. Biraz daha çekilmesini bekleyeceğim. Biraz biraz artık o taraflara koymak lazım. Hiç değilse bir bölümünü sepetin o taraf yapmak lazım diye düşünüyorum. Reklam. Eğer kripto para almayı düşünüyorsanız <laughs> aşağıda referans linkimiz.
Affedersiniz, şaka yaptım bu, bu noktada. Keyfim yok. Kendi keyfimi yerine getirmeye çalışıyorum. Çünkü hayat çok dengesiz gidiyor. Hayat, insanlar, e, insanlar yoruyorlar. Her şey çok daha güzel olabilecekken birbirlerinin işlerini zorlaştırıyorlar. Bunu o insanlar biliyorlar. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. İyi pazarlar. Lütfen bol bol abonelik, bol bol abonelik, bol bol abonelik ki bu sesimiz daha gür çıksın. Bol bol abonelik ki herkeslere sesimizi daha iyi duyurabilelim. Bol bol abonelik, like ve yorum ki beni sevdiğinizi, beni şu an duyduğunuzu fark edebileyim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İyi pazarlar.